Merhaba arkadaşlar. İnek bızlıyor. İşten çıktım, geliyordum arabayla. Yoldan gelirken baktım bızanın ayakları çıkmış. Gördüğünüz gibi yanaşamıyorum, uzaktayım. Yattı. Ve uğraşıyor. İşte telefon ettim. Gelecekler birazdan, ben de yanaşamıyorum. Bekliyorum başında. Zorluyor şu an kendini. İnşallah buzağı bunalmamıştır da. Çünkü bayağıdır, ta şöyle söyleyeyim, şuralarda filandı. Oralardan böyle geldi buraya kadar. Yattı en sonunda buraya. Bekliyoruz bakalım, ettim gelecekler. İp gibi bir şey olsa asılacağım da hani bağlayıp. Siz görüyorsunuz. Kimse de yok. Yani çağırsam. Ben kapatayım videoyu, bir arayayım. Ben. Kendinize bakın.